Hazreti Adem için yeryüzünden toprak alınması. Allahü Teala Hazreti Adem'i yaratmak için toprak almak üzere sırayla meleklerini yeryüzüne gönderdi. Bu vazife ilk önce Cebrail aleyhisselama verildi. Yeryüzüne inen Cebrail aleyhisselam elini toprağa uzatınca toprak ağlamaya başladı ve dedi ki: Ey Cebrail! Allah rızası için benden toprak alma, beni bağışla. Allah rızası için benim başımı belaya sokma. Toprağın haline üzülen Cebrail aleyhisselam geri dönüp dedi ki: Ya Rabbi, yeryüzünde bulunan toprak senin isimlerinden öyle birisini söyledi ki yolum bağlandı. O isme aykırı hareket etmekten utandım. Bunun üzerine Cenab-ı Allah Mikail aleyhisselam vazifelendirdi. Hazreti Mikail de yeryüzüne inip bir avuç toprak almak istedi. Toprak hemen titremeye, Hazreti Cebrail'e yaptığı gibi ağlayıp yalvarmaya başladı. Hazreti Mikail de onun gözyaşlarına dayanamadı. Allahü Teala'nın huzuruna gelip Hazreti Cebrail gibi af dileyerek dedi ki: Ya Rabbi, toprağın, toprağın ağlayışı elimi kolumu bağladı. Bilirim senin katında gözyaşı çok değerlidir. Bunun böyle olduğu yerde ben bir ağlayışı nasıl görmezden gelebilirim? Allahü Teala bu kez Hazreti İsrafil'i gönderdi. Hazreti İsrafil de toprağın aynı yalvarmalarıyla karşılaştı. Hazreti İsrafil de geri döndü. Allahü Teala'ya buyurdu ki: Ya Rabbi, gerçi kulağıma toprak getirmemi emrettin. Ama aklıma bunu yapmamamı buyurdun. Senin rahmetin gazabını geçmiştir. O yüzden bu yalvarmalara kayıtsız kalamadım. Bu sefer sıra Hazreti Azrail'e geldi. Allahü Teala Azrail aleyhisselamdan çabucak yeryüzüne inip hiç tereddütsüz toprak getirmesini istedi. Azrail aleyhisselam hemen yeryüzüne indi, toprağın karşısına dikildi. Toprak onu görünce evvelce yaptığı gibi yine yalvarmaya başladı. Ey Allah'ın seçkin kulu, Allah rızası için benden uzak dur. Allah kendisinden aman dileyeni geri çevirmez dedi. Azrail aleyhisselam, ey toprak, Allah emrettikten sonra ben kimim ki onun buyruğunu yerine getirmeyeyim deyince toprak, yumuşak başlılık ve iyilik yapmak da Allah'ın emridir dedi. Azrail dedi ki, ağlayıp sızlanmalarım benim de içimi yaktı. Gözyaşlarım benim de gönlümü dağladı. Benim merhametsiz olduğumu sanmayasın. Diğer üç melekten bile daha merhametliyim ama Allah kahır içinde nice lütuflar gizlemiştir. Onun emrine karşı gelmek olmayacak bir iştir. Toprak ne kadar yalvardıysa da Azrail aleyhisselam Azrail aleyhisselam'a söz geçiremedi. Toprağı bir nice sözle meşgul edip ansızın ondan bir avuç alarak Allah'ın huzuruna götürdü. Allahü Teala Azrail aleyhisselam'a seni ruhları almakla vazifelendirdim buyurdu. Azrail aleyhisselam, Ya Rabbi, emrin başım üstüme. Bu vazife yüzünden bütün insanlık bana düşman olacak. İzzetin celalin hakkı için bunu bana reva görme diye yalvardı. Allahü Teala şöyle buyurdu. Merak etme, sen sadece vasıta olacaksın. Ölüm için baş ağrısı, amansız hastalık gibi görünür sebepler yaratacağım. O zaman kimse seni düşünmeyecek. Her ölümün bir sebebi olacak. Azrail aleyhisselam dedi ki, Ya Rabbi, senin nice seçkin kulların var. Onlar hastalığa bakmazlar. Her derdin bir devası olduğunu bilirler. Allahü Teala şöyle buyurdu. Kimse seni görmeyecek. Ecel anında kimsenin orada olduğunu düşünebilir ki, sen hakikati gören bir perde gibisin. Onlar eceli bir tatlı yer gibi karşılarken, içlerinde zerre kadar korku olmaz. Bilesin ki her derdin bir çaresi vardır. Soğuktan meydana gelen titremenin palto giyerek giderilmesi gibi. Lakin Allahü Teala bir kimsenin üşümesini isterse, o kişi onlarca palto giyse yine de fayda etmez. Öyle bir titremeye başlar ki onu ne elbise ne de hamam ısıtabilir. Azrail aleyhisselam en çok kime acıdı? Allahu Teala Azrail aleyhisselam'a, ey Azrail, yarattıklarım içinde canını aldıklarından en çok kime acıdın diye sordu. Azrail aleyhisselam dedi ki, Ya Rabbi, sen bilirsin ki gönlüm canını aldığım herkese yanar. Hatta içinden Rabbim gençler yerine benim canımı alsa da ne olurdu diye geçer. Allahü Teala peki kime daha çok acıdın diye sordu. Azrail aleyhisselam dedi ki, bir gün bir yolcu gemisi azgın dalgaların arasında kaldı. Senin emrinle gemiyi batırdım. Gemideki yolcular tek tek boğuldular. Sadece bir anneyle onun çocuğu dışında kim varsa canını almamı emretmiştin. O ikisi bir tahta parçasına tutunup kaldılar. Azgın dalgalar tahtayı bir o yana bir bu yana sürüklüyor. İkisi birbirine sarılmış korkudan tir tir titriyorlardı. Sonra sen anasının da canını almamı buyurdun. Çocuk orada yapayalnız kaldı. Çocuk öyle yalnız kalınca ne kadar üzüldüğümü sen benden daha iyi bilirsin.
Birçok yaslı ev gördüm ama o çocuğa hala üzülürüm. Allahü Teala buyurdu ki, ey Azrail, o çocuğa ihsanda bulundum. Azgın dalgalara emrettim. Onu yeşilliklerle dolu, içinde tatlı ve şifalı sular akan bir adaya bıraktılar. O çocuğu ben nimetlerimle besledim. Vahşi hayvanlara emrettim. Ona dokunmadılar. Kuşlar ona en güzel namelerini okudular. Yatağını gül yapraklarından döşettim. Belalardan emin kıldım. Güneşe onu yakmamasını, rüzgara onun üzerine şiddetli esmemesini söyledim. Bulut ona yağmur yağdırmadı. Şimşek onun üzerine çakmadı. Kış onu dondurmadı. Yaz onu yakmadı. Hasılı her türlü afetten uzak tuttum. Orada doğuran bir kaplan benim emrimle onu yavrularından ayrı tutmayıp sütüyle besledi. Sütten kesilince bir cine emrettim. Konuşmayı ve iyi ile kötüyü birbirinden ayırmayı ona öğretti. Ona sayısız iyiliklerde bulundum. Peki bunca iyiliğe rağmen o karşıma Nemrut olarak çıktı. Binlerce çocuğu öldürdü. Kulum İbrahim'i mancınıkla ateşe atıp yakmaya çalıştı. Bana karşı tanrılık iddiasında bulundu. Nefsinin kulu oldu. Beni tanımadı. Korkudan Hindistan'a giden adam. Adamın biri üzüntüden yüzü gözü sararmış, dudağını bükmüş bir şekilde aceleyle Hazreti Süleyman'ın sarayına geldi. Hazreti Süleyman ne oldu, nedir bu halin diye sorunca Azrail'in kendisine defalarca öfkeli öfkeli baktığını söyledi. Hazreti Süleyman peki ben ne yapabilirim diye sorunca rüzgara emredip kendisini Hindistan'a göndermesini rica etti. Bunun üzerine Hazreti Süleyman rüzgara emredip o kimseyi Hindistan'a gönderdi. Bir gün bir mecliste otururlarken Hazreti Süleyman Azrail'e aleyhisselama, ey Azrail, o zavallı adama nasıl baktın da vatanını bırakıp gurbete gitmeyi tercih etti? Bunun hikmeti nedir diye sordu. Azrail aleyhisselam dedi ki, o kimse beni yanlış anladı. Ben ona öfkeyle bakmadım. Ancak şaşırmıştım. Allah bana onun ruhunu Hindistan'da almamı emretti. Allah'ın emriyle Hindistan'a gidince onu orada görüp ruhunu bedeninden aldım. Dünyadaki her iş böyledir. Köşe bucak kaçacağına en güzeli Allah'ın takdir ve iradesine teslim olmandır.